Ayşe'mi çek, Ayşe bizi habere verdi. Habere çıkarsa yine o diye bakarsan. Kızıyla
Unlardan baş edemiyoruz artık. Haftada üç kez dört kez una zam geliyor. Acaba bu unlar kafalarına göre mi yapılıyor? Kimse bunları denetliyor mu? Belediye arıyor, belediye tarımı, tarımı arıyor, tarım diyor orayı valili ara. O ona topu atıyor, ona topu atıyor. Bir hafta üç sefer una zam olmaz. Şu anda bir torba un fiyatı dört yüz yetmiş lira peşin para, nakit. Borcu olduğun beş yüz T L. Ama bugün bir ekmeği hala iki yüz T L'ye satıyoruz. Bir ton odun oldu iki milyar beş yüz liradan iki milyara çıktı. Bir maya yetmiş milyondan üç milyona çıktı. Adamlar hala ekmeği iki buçuk milyon. Sayın Başkanımıza sesleniyorum burada. Sayın Başkan, bugün sen on gündür rayıcı almışsın. Niye rayıcı vermiyorsun kardeşim? Ver rayıcı, kim isterse satsın, isterse satmasın. Bu yaptığımız bu durumda bu zararımızı kim karşılayacak? Her gün fırına içeri giriyor. Böyle giderse teker teker fırına kapanma durumunda kalacak. Çevre illerimizde bugün Adıyaman olsun, Antep olsun, her genelde üç lira oldu ekmek. Hala biz burada iki ayda ekmek üç lira satıyoruz. Bir de tutmuşlar ki un pazartesi gelecek. Bunlar hikayedir. üç gün gelirler, bir hafta üç geri beş ileri yapacaklar. Bunu bilmemiz lazım yani. Yani buna bir çözüm değil. Çözüm olan una bir çare bulmak. Buna çare bulmadığım müddetçe bu ekmektir. Şu anda bu ekmeğin fiyatı bir buçuk lira olması lazım. Millet ekmek yemez hale geldi. on ekmek diyoruz, adam yirmi, utanıyoruz yirmi beş lira demeye ya. Bu kadar halkı, bu kadar ezilmek kimse hakkı yoktur. Un bu kadar pahalı olmaması lazım. Odun bu kadar pahalı olmaması lazım. Ondan dolayı sayın özellikle özellikle belediye başkanımız olsun, valimiz olsun. Bu uncuların üzerinde, oduncuların üzerinde durması lazım. Bunlar kafalarına göre mi yapılıyor? Gerçekten bu fiyata fahiş fiyatlar mı var? Bu ne yapılacak? Sonuç ne olacak? Böyle giderse fırınlar hepsi kapanır. O zaman millet ne yapacak? Ekmek alamaz duruma girecek. Zorla milleti isyana çıkaracaklar. Lütfen bir çare bulalım buna. Şu anda bir ekmeğin maliyeti iki bin sekiz yüz elli lira. Kira ayrı, elektrik ayrı, su ayrı. Ben bu üç ayda elektriğimi ödeyemiyorum. Geçen kesmeye geldi, rica minnet sonra para, komşudan para borç edip elektrik faturasını yatırıyorum. Ya esnafı bu hale getirdiler. Yazıklar olsun yani. Ben ne diyeyim daha? Talebimiz, talebimiz bir anca bu fahiş fiyatlar durdurulması, bir an önce bu odun fiyatları olsun, maya fiyatları olsun, bunların özellikle özellikle denetlemesi lazım. Denetlemediği müddetçe herkes kafasına göre bir şekilde zamlar yapıyor, kafasına göre fiyat biçiyor. Adam sabah diyor dört yüz elli lira, öğleden sonra dört yüz yetmiş lira. Yani böyle bir şey olamaz. Onun için valimize, özellikle valimize, bunların üstü uncuların üzerinde, un bayileri, un fabrikaları, ondan sonra borsa gidip onların gerçekten burada var mı yok mu, stokçuluk mu yapıyorlar? Bunların önünü kesmesi lazım. Yoksa millet yani öbür gün ekmek bile alamaz duruma gelecek. Adam geliyor bana diyor ki askıda ekmek var mı? Adam bu duruma düşmüş. Yani böyle bir şey var mı? Meğer zam mecburi isteyeceğim kardeşim, bir, tur, bir torba unu dört yüz yetmiş liradan dört yüz seksen lira aldığım, bir torba unu iki lira aldığım zaman bir ekmek şu anda en kötü ihtimal üç buçuk lira olması lazım. üç buçuk altı zarardır bunun. Bunu herkes biliyor. Herkes bizden de iyi biliyor. Herkes ondan bundan da iyi biliyor.
Bunu herkes biliyor, plan biliyor yani. Diyorum ya üç lira, üç buçuk lira buna çözüm değil. dört lirası çözüm değil, beş lira çözüm değil. Çözüm olan bu unun durdurulması.